Selamünaleyküm dostlar. Burası Erzurum Tortum ilçesi Vişneli Köyü. Köyün üstünde bulunan Gukki taşları dedikleri bölgeden köyümüzün videosunu çekiyorum. Köyümüzü kar tuttuğundan dolayı bütün çatılar saç kaplanmış. Kar durmasın diye. Genelde çatıların altına ot koymak için yüksek yapıyorlar. En üst zirvesindeyim şu an köyün. Oradan köyümü çekiyorum. Karşı taraf komple dağ. Dere boyu komple meyve ağaçlarıyla oluşturulmuş. Köyümüzün içinde bütün evler birbirine bitişik aşağı yukarı. Bu tepeler komple orman. Karşıda ise neredeyse ot yok denilebilecek şekilde komple kayalık. Yani iki dağın arasında derenin üstüne kurulmuş bir köy. Osman, burası tanıdık geliyor mu size de? Gukki taşlarının tepesindeyim. Hayırlı günler Osman. Allah'ın selameti sizin üzerinize de olsun. Burası gayet güzel, serin. Yani güneş olmasına rağmen serin bir havası var, esiyor.
Köyde insanların konuşma sesi buraya kadar geliyor. İnşallah kardeş. Şu karşı kavakların önüne de belki ben ev yapabilirim. Dağdan aşağısını seyretmek güzel oluyor. Manzarası güzel. Allah'a emanet olun.